Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir aynada 10 Haziran Salı bülteni ile karşınızdayım. Aslında video çekmeyecektim ama 4 tane maç şöyle aklıma yattı. Zaten biraz da Avrupa maçları olduğu için de çekmek istedim. İkisi Avrupa, ikisi de biri kupa maçı, <laughs> Finlandiya kupa maçı, diğeri de Dünya Kupası Asya elemeleri. Bakalım neler olacak, hep birlikte izleyip göreceğiz. Tabii her zaman için söylüyorum. Yani tüm dünyanın oynayacağı maçlarda biraz böyle düşük misli oynamakta fayda var. Çünkü her şey <laughs> futbol sahasında bitmiyor. Bunun için biraz temkinli olmak lazım. Öncelikle iddaalıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Oraya mutlaka mutlaka gelin çünkü günün korner tercihleri bu aralar açmıyorlar ama açacaklar. Açtıkları zaman bırakıyoruz. Bir de cuma günleri zaten tam kadro oradayız. Mutlaka gelmenizi tavsiye ediyorum. Çok kısa video arkadaşlar. 4 tane maçım var. Hemen de çok da detaya girmeyeceğim. Hızlı hızlı geçeceğim. Atlatmadan izleyin lütfen. Tabii bu videoyu ben pazartesi günü öğleden sonra çektiğim için daha neler oldu bilemiyorum. Pazartesi günü ama ilk maçımız Avustralya Ligi maalesef 3-0 bitti. İşte Türkçü bizi biraz zorluyor arkadaşlar. Yani 3.5 üstten açıyorlar. 3.5 üst biraz tehlikeli tabii ki. Mecburen KG'ye gidiyoruz. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Mesela Tref maçında da ev sahibinin 2 tane golünü ve maçın 2.5 üzerinde tamamlamasını önermiştim. 2-0 bitti arkadaşlar. Neyse bunları sonradan söyleyeceğiz tabii ki. Norveç maçında 2.5 üstümüz geldi. İzlanda ikincilik maçı Kari'de 2.5 üstümüz, karşılıklı gollarımız geldi. İşte biraz zorlamasa bizi aslında düz oynayabilsek. Yani 2.5 üst niye açmıyorsun kardeşim? 3.5 üstten açıyorsun 1.85. Niye? Ne şeyin var? Halbuki açsa 2.5 üstü alacaktık ama olmayınca mecburen olmuyor tabii ki. Evet arkadaşlar.
Yeni abonelerimiz gelmiş. Onlara da hoş geldiniz diyoruz ve onları da ücretsiz Telegram grubuna bekliyorum. Linkini yorumların altına bırakacağım arkadaşlar, sabitlenmiş yorumlarda. Oradan oraya tıklayarak gelmenizi tavsiye ediyorum. Ücretli gruplarımız var. Bir kasa katlama teklisi. Onun fiyatı aylık 150 lira, günlük 5 liraya tekabül eder. Hani eski takipçilerim bilebilir. Günün her gün kale maçı olarak paylaşıyordum. Burada da yine MVS ve orana çok takılmıyoruz. Çünkü önemli olan kazanmak. Günün en güvendiğim tekli maçını orada yayınlıyorum. VIP Telegram grubumuz var. Onlar da zaten biliyorsunuz arkadaşlar, kuponları, canlılar, işte yurt dışı, yurt dışı kuponları ve canlıları orada veriyoruz. Onun fiyatı da 1000 liradır. WhatsApp grubumuz var. Numarası da altta yazıyor zaten. İletişim numarası. Oranın fiyatı 2000 lira. Orada da tüm en üst paket tüm gruplardaki paylaşımları görebilen ve WhatsApp grubuna özel biraz daha böyle profesyonel, düşük misli ama yüksek güvenli ve yüksek misli önerdiğimiz kuponlarda oluyor ama her zaman değil tabii ki. Mesela bugün saçma sapan <laughs> ligler vardı. Onlardan da hep MVS 3 böyle gittik. Bakalım. Yani olduğu zaman zaten oraya da ayrı özel çalışmalarımız var. Özel kuponlar da veriyoruz. Ama tabii ki gelir gelmez bilemeyiz. Tabii kimseyi de zengin etme vaadinde bulunmuyoruz. Evet arkadaşlar, beğenilerle başlayalım. Hemen hızlı hızlı başlıyoruz. Skor sorumuz tabii ki Romanya, Kuzey Kıbrıs Rum kesiminin, değil mi? Kuzey değil mi? Neyse, Kıbrıs Rum kesimi diyeyim. Çünkü geçen sefer de yanlış söyledim. Hemen düzelttiler. Güney Kıbrıs. Özür dilerim, Güney Kıbrıs. Neyse, Kıbrıs Rum kesiminin skorunu bilen herkesi ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumları da bekliyorum. İlk maçımız yarın Japonya Endonezya'yı ağırlıyor. Burada arkadaşlar çok anlatacak bir şey yok. Kadro kalitesi olarak Japonya Endonezya'dan çok çok daha üstün. Bence Endonezya'nın içinden geçecektir. Ben ilk yarı 1 diyeceğim arkadaşlar. 1.36 gibi bir oranı var. Tabi isteyenler etliye sütlüye karışmayıp 2.5 üst ortaya yapıştırıp geçsinler. Yurt dışından oynayanlar evin iki tane golünü, evin ilk yarı golünü, her şeyini değerlendirebilirler. Bizde maalesef bu tür şeyler açık değil. İki tane açık, atarı açık <laughs> ama oran yok. Mecburen yurt dışından oynayanlar bize göre bir tık daha şanslılar. Değerlendirmek isteyenlere de bol şans diliyorum. Bu arada bir tane takipçimiz bir serzenişte bulunmuş. Haklı mı? Haklı. Ben de gerekli cevap verdim. Çok teşekkür ederim kendisine de. Abi işte bir maça 2 tercih, 3 tercih verme. Üst diyorsan üstte geç. İşte KG diyorsan KG'de geç. Haklısın. Ben de istiyorum böyle vermek ama şimdi üst diyorum, bu sefer diğer takipçilerin yazıyor. Hatta ben arkadaşa da yazdım. Yazıyor. Abi ben kornel istiyorum. İşte bu maçın korneli yok mu?
Yani ne diyeyim, ben zaten çalışıyorum maçlara. Bakın benim bir defterimi görseniz. Bakın mesela şu maçın her şeyini yazmışım. Neler olabilecek. Bir de artı şu da var arkadaşlar. Ben genelde zaten böyle şeylere değil de çok maçlara genelde ben ne skor beklediğimi söylüyorum. Hani siz o skora göre artık aklınıza hangisi yatıyorsa, hangisi şeyse onu seçin. Ama şimdi ben burada tarafını da söylemek zorundayım. Kornerini de söylemek zorundayım. KG'sini de üstünü de hani nasıl bir skor bekliyorsam ona göre anlatıyorum durumu. Herkes KG, herkes üst oynamıyor. Korner oynayan var, kart oynayan var, oyuncu bahsi oynayan var, taraf oynayan var. Anlatmak zorundayım. Onun için haklısınız ama kusura bakmayın. Olması gereken bu. Ben buna göre yorum yapmaya çalışıyorum. Evet, devam edelim. Beğeni de hatırlatalım. Finlandiya'ya gidiyoruz. Bu kupa maçıdır arkadaşlar. Saat 18'de Oulu PK35'i ağırlıyor. Şimdi Oulu'yu bir tık daha favori göstermiş ama doğrudur. Ben de Oulu'yu kadro kalitesi olarak PK35'ten daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ama PK35'i ben uzun yıllardır takip ediyorum. PK35'te bence burada gol bulur, destek verir. 2.5 üst diyelim arkadaşlar, kim atarsa atsın. 2.5 üst yapıştır geç. Oulu'nun iki tane golünü diyeceğim. Oulu'nun iki tane golünü biraz düşük bir oran verilmiş. Pek de böyle aklıma yatmadı. Yani biraz düşük dediğim aslında çok düşük değil. 1.37 gibi bir oranı var ama ben 2.5 üst diyeceğim gene de arkadaşlar. Ben PK35'ten de destek bekliyorum. Bu maç çok rahat bir şekilde 2.5 üst olmasını beklediğim bir mücadele. Tabii evin iki tane gol atarını da ben mutlaka mutlaka deneyeceğim. Tabii burada diyeceksiniz ki hangisini abi söylemedin, öne çıkarttığım bahis. Öne çıkarttığım bahis ev sahibinin bir tane gol atarı arkadaşlar. Benim buradaki ana bahsim bu olacaktır. Ev sahibinin ilk yarıdan bir tane golü. Bakın az önce ne söyledim? Japonya ana bahsim ilk yarı bir tercihimdir. Sonra işte 2.5 üst, işte 2.5 üzerinde kazanır, 1.5 üzerinde kazanır ilk yarı golü artık sizin bileceğiniz iş. Ana bahsim benim Japonya'da ilk yarı bir tercihdir. Burada Oulu PK35'te de ana tercihim ilk yarı Oulu'nun bir tane golü olacaktır arkadaşlar. Evet. Devam ediyorum. Saat 21.45'te Romanya, Kuzey Kıbrıs, <laughs> Güney Kıbrıs Rum kesimi. Hep kuzey diyorum, kusura bakmayın ya. Güney Kıbrıs Rum kesimi arkadaşlar, skor sorumuz. Şimdi Romanya beklediği gibi başlayamadı liglere maalesef. İlk maçını doğru hatırlıyorsam hemen şuradan da söyleyeyim, yanlış olmasın. Romanya'ya 2-1 gibi bir skorla kaybetti ve Bosna Hersek'e de 1-0 gibi bir skorla kaybetti. Şimdi zayıf grubun en zayıf halkası karşısında San Marino, özür dilerim, Güney Kıbrıs karşısında bence kazanmasını beklediğim bir mücadele. Ne yapabiliriz diye baktım. Çok böyle aman aman bol gollü mücadele beklemiyorum arkadaşlar. Ben düşük skorlu bir galibiyet bekliyorum. İsteyenler 1.5 üzerinde, isteyenler 4.5 altında kazanır alarak oranı bir tık da arttırabilirler. Ben 4.5 alttan yanayım. Benim buradaki öne çıkarttığım bahis 4.5 altında kazanır diyeceğim arkadaşlar. Hemen oranını da söyleyeyim. 1.36 gibi bir oran var. Tabii bundan nesine oranı. 1.36 gibi bir oranı var. Denemeye değer diye düşünüyorum. Son maçım saat 21.45'te Hollanda Malta'yı ağırlıyor arkadaşlar. Oran yok. 2.5 üstünde oran yok. 2 atarında oran yok. 3 atarında bile doğru dürüst oran yok Hollanda'nın. Yani ne yapacağımızı şaşırdık. Cambazlık yapıyoruz. Öyle yapıyoruz. Şu 3.5 üst. Yani ne yani? Hatta şimdi tekrar bakıyorum. Hollanda'nın 3 atarını bile açmamışlar. Taraf gollerini bile açmamış sağ olsun. İddaa Rus yönetimi. Arkadaşlar burada alınabilecek bana göre en değerli oran ev sahibi yani Hollanda her iki yarıyı da kazanır. İlk yarı bir diyeceğim. Onda bile oran yok arkadaşlar. Yani yazıklar olsun ya. Onda bile 1.09 oran var. Tabii yurt dışından oynayanlar bize göre çok daha şanslılar ya da oran bana yeterli diyenler alıp geçebilirler. Ben Hollanda'nın her iki yarıda kazananını önereceğim sizlere. Çünkü onda oran bulabildim ya da isteyenler ilk yarı 1.5 üstüne de bile gidebilirler. Ben gene maçları Hollanda, golleri Hollanda'dan bekliyorum ama her iki yarı bence yanıltmaz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, maçlarım bu kadar hızlı bir video oldu. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese bol şans.